Değerli basın mensupları, Bosna Hersek Bakanlar Konseyi Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı kıymetli kardeşim Bisera Turković'i ve heyetini Ankara'da, Türkiye'de ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Türkiye ve Bosna Hersek hem dost hem kardeş iki ülke. İlişkilerimiz tarihi, kültürel ve insani bağlarından e, her zaman güç alıyor. Bugünkü ve dün akşamki görüşmelerimizde Bosna Hersek'teki güncel gelişmeleri ele aldık. Seçim sonrası hükümet kurma çabaları var. Onları değerlendirdik. Türkiye olarak Bosna Hersek'in e, istikrar ve huzuruna çok önem veriyoruz. Bosna Hersek'in toprak bütünlüğünü ve egemenliğini çok güçlü bir şekilde desteklemeye e, devam ediyoruz. E, malumunuz e, Bosna Hersek'te yapılan seçimler öncesi de düşüncelerimizi, temennilerimizi e, iletmiştik. Suhuletle bir seçimin gerçekleşmesi konusunda ve bu anlamda da seçimin sakin bir ortamda gerçekleşmesinden e, memnuniyet e, duyduk. Bir an önce de e, hükümetin kurulması e, en büyük temennimiz. Bu süreçte her türlü dış müdahaleye karşı olduğumuzu bir kere daha e, tekrarla, e, tekrarlamak, bir kere daha vurgulamak isterim. Bosna Hersek'in Avrupa Birliği ve Avrupa Atlantik kurumlarıyla entegrasyonuna da en güçlü destek veren ülkelerin başında e, Türkiye e, geliyor. Geçtiğimiz ay e, Bosna Hersek Avrupa Birliği'nden e, adaylık statüsü e, aldı. Bunun için tebrik ediyoruz. Umarım en kısa süre içinde müzakereler de başlar. Bizi oyaladıkları gibi Batı Balkanlardaki ülkeleri de oyalamazlar. Bosna Hersek'in NATO üyeliğine de güçlü destek veriyoruz e, Türkiye olarak. Türkiye, Bosna Hersek'te barışın korunmasında e, görevli barış gücü e, U for Althea'ya en fazla asker katkısı sağlayan e, ülkelerin başında e, geliyor. Bugün ayrıca ikili ilişkilerimizi de değerlendirdik. E, bir milyarlık, e, bir milyar dolarlık ticaret hacmine emin adımlarla e, ilerliyoruz e, ve yeni hedefleri e, tespit etmemiz e, gerekiyor. iki bin yirmi ikide e, yaklaştık. dokuz yüz kırk beş e, milyon dolara ulaşmıştık. Ve e, gelecek yılda özellikle ticaretimizin bu yılda daha doğrusu artması için birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Ve e, Bosna Hersek'teki küresel doğrudan yatırım bakımından da ikinci sıradayız.
Diğer taraftan e, Türk şirketlerimiz Bosna Hersek'te yatırımlarını daha da arttırmak istiyor. Maalesef bazı bürokratik engeller e, firmalarımızı e, caydırıyor. Bu da Bosna Hersek'teki sistemden e, kaynaklanıyor. E, Türkiye'ye karşı olduklarından değil. Diğer taraftan e, yine de buna rağmen iki yüzden fazla firmamız faaliyetlerini sürdürüyor. Ziraat Bankası biliyorsunuz Bosna Hersek'te e, çok faal ve önümüzdeki süreçte e, açacakları yeni şubelerle birlikte otuz yedi şubeye ulaşıyor. Bu anlamda da Bosna Hersek'in kalkınmasına önemli bir e, destek veriyoruz. Turizm bakımından da işbirliğimiz güçleniyor. E, ve turist sayısı bakımından ya da e, Türkiye'nin Türkiye'den giden turistler sayısı bakımından da turist sayısı bakımından da beşinci sıradayız. Yani Bosna Hersek'e giden e, toplam e, turist sayısı içinde beşinci sıradayız. Ve yine Bosna Hersek'ten Türkiye'ye gelen e, turist sayısı da artıyor. Özellikle Alanya bölgesine çok sayıda e, Boşnak kardeşimiz e, geliyor. Dolayısıyla bu anlamda da karşılıklı turist sayısını arttırmak için birlikte e, çalışacağız. Yine <clears throat> Cumhurbaşkanımızın Bosna Hersek ziyaretinde kimlikle seyahat konusunda bir e, mutabakat sağlamıştık. Bu anlaşmayla birlikte vatandaşlarımız karşılıklı olarak pasaporta ihtiyaç duymadan kimlikle seyahat edebilecekler. Bu anlaşma konusunda müzakerelerimiz sürüyor. Biz taslağı ilettik. En kısa süre içinde bunu da imzalamak e, isteriz. Yine gündemimizde e, müzakerelerini sürdürdüğümüz anlaşmalar var. Bu anlaşmalar hem ilişkilerimizin hukuki altyapısını güçlendirecek hem de özellikle şirketlerimize çifte vergilendirmenin önlenmesi anlaşması gibi bunları imzaladığımız zaman daha da e, güven verecektir, yatırımı da arttıracaktır. Biz e, Bosna Hersek içinde TİKA olsun, diğer kurumlarımızla olsun e, her türlü desteği veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. E, Vakıflar Genel Müdürlüğümüz, Yunus Emre, e, Maarif, Yurtdışı Türkler Başkanlığı, Diyanet, tüm kurumlarımızla e, Bosnalı kardeşlerimizin e, yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Tabii görüşmemizde FETÖ ile ilgili beklentilerimizi de her zaman olduğu gibi e, vurguladık. E, üzüntüyle söylemek isterim ki FETÖ ile mücadelede Bosna Hersek'te istediğimiz neticeyi bugüne kadar e, tam olarak alamadık. Dolayısıyla bundan sonraki kurulacak hükümetten de bizim en büyük beklentimiz FETÖ ile mücadelemizde bize somut destek e, vermeleri. Tabii Balkanlardaki gelişmeleri de dikkate aldık, Sırbis, e, değerlendirdik. Bosna, e, Bo, <clears throat> Kosova ile Sırbistan arasındaki gerilimi değerlendirdik. Yine Karadağ'daki e, siyasi durum hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Ukrayna'daki savaş zaten her zaman e, gündemimizde.
Bosna Hersek'te artan ırkçılıkla ilgili de endişelerimizi vurgulamak isteriz. Camilere yönelik ırkçı saldırılar oldu ve Bosna Hersek'in doksanlı yıllara dönmemesi için biz de üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz. Bugün ve dün ziyaretlerinden çok memnun olduğum kardeşim Bisera Turkovic'i on on iki Mart tarihlerinde düzenleyeceğimiz üçüncü Antalya Diplomasi Forumu'na da huzurlarınızda bir kere daha davet etmek istiyorum. Kendilerini Antalya'da da ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyacağız. Tekrar hoş geldiniz. Söz sizin.